Nerede tavuklar?
Afurda Müge Hanım.
Bakalım mı biz senin tavuklarına?
Tavukları gösterelim hemen şu bahçede.
Baksana kimse evine de giremiyor.
Her tarafta dağınık, sürekli geziyorlar.
Bu tavuklar benim değil, o Mehmet Emin'in tavukları. Benim içeride.
Onunkiler içerideymiş, ahırdaymış. Baksın mı Müge, izin veriyor musun?
Baksın, baksın, niye bakmasın?
Gidelim. Gidelim.
Yok senin evin ya, sorarak girelim diye.
Şey Müge Hanım. Duyuyor mu beni?
Duyuyor.
Buyurun Sinan Bey.
Şey o evin kapısını savcılık mı ne yaptıracağım, yaptırıyor mu?
Kimse bir şey yapmıyor. Sizin evinize kimse girmiyor Sinan Bey.
Şey o kapı açık örseniz Müge Hanım.
Örtemiyoruz çünkü kırılmış.
Şöyle çek, biraz çekseniz yeter olmuş olur.
Bakayım çekmiş. Burası ahırın mı?
Tamam.
Burası mı ahır?